Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzda 2020 model Tourneo Courier aracımızın geri vites lambalarını led yapacağız arkadaşlar. Şu an mevcut hali sarı. Hemen size göstereyim. Şu şekilde geriye takarak. Değiştireceğimiz ampuller bunlar arkadaşlar. Ben videonun başında söyleyeyim hemen, açıklama kısmına linkini bırakacağım. Şu şekilde normal sarı halojen ampuller arkadaşlar. Bunları sökebilmemiz için hemen şu tarafta şurada stopun bir parçası var. Onu almamız gerekiyor. Onun için de şu kemik aletiyle ya da düz tornavidayla arkadaşlar şuralardan esnettiğimiz zaman şu şekilde atıyor zaten. Daha sonra bu yanlardan 3 tane tırnak tutuyor toplamda. Şu şekilde sökebilirsiniz. Burada stopumuzu şöyle 1 ve 2 tane yıldız ya da tork alyan dediğimiz alyanla ya da düz tornavida yardımıyla sökebilirsiniz bunları. Hemen ben onları şöyle T25 dediğimiz tork anahtarıyla söküyorum arkadaşlar. Düz tornavida yardımıyla da sökebilirsiniz dediğim gibi yeri var. Alttaki vidayı da söktükten sonra stopumuzu esneterek çıkartacağız. Esnetirken de yine şu dış taraflardan arkadaşlar şu şekilde esnettiğimizde bunları tutan şu şekilde hemen şurada bir soketi var. Söktüğünüzde görürsünüz zaten. Soketin şurada tırnağı var. Basıp çektiğinizde soket çıkıyor otomatikman. Şöyle dış tarafta bunları tutan şu şekilde böyle saplama vida gibi şeyler var. Bunları esneterek çıkartmanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar şu gördüğünüz paneli sökmemiz gerekiyor. Bunun içinse bu yanlarda tırnakları var. Şöyle elimizle kolaylıkla attırabiliyoruz bunları.
Bunları söktüğümüzde şu şekilde duy komple geliyor elimize. Burada sinyalin altındaki geri vites lambamız oluyor. Şu şekilde bunu şöyle takılı halini göstereyim. Normal böyle çevirdiğinizde çıkmıyor. Hafif bir içeri doğru bastırıp çevirdiğiniz zaman tırnağı atıyor otomatikman. Şu şekilde ledleri de şu an modeli aklımda değil ama ben dediğim gibi altına linki bırakacağım. Bu şekilde takabilirsiniz. Önce bir denemesini yapalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi duyumuzu tekrardan stopa oturtabiliriz. Yine oturturken de şu şekilde zaten yönleri belli. Şöyle oturttuğumuz zaman şuraları bastırarak tırnaklarını kapatıyoruz ve montajımız tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Daha sonra soketini takıp stopumuzu yerine oturtmamız gerekiyor. Şurada görmüş olduğumuz ilk başta gösterdiğim sökünce saplama olanları şu iki deliğe oturtmamız gerekiyor. Şöyle oturttuğumuz zaman bastırdığımızda yerine oturuyor stoplarımız. Daha sonra arkadaşlar ilk başta sökmüş olduğumuz bu vidalarımızı yerine oturtmamız gerekiyor. Şu şekilde iki vidasını da sıktıktan sonra en son olarak yine stopun arkasından sökmüş olduğumuz kapağımızı takmamız gerekiyor. Evet, vidaları oturttuk. Kapağımızda ise şurada şu 1, şu 2 ve şu 3. 3 tane tırnağı oturtmamız gerekiyor.
Önce alt kısmı oturttuktan sonra daha sonra yukarıyı, orta kısmı ve en sonunda üst kısmı oturtabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Sol tarafımızın değiştirme işlemini gösterdim. Şimdi sağ tarafı sökelim arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde iki vidayı söküyoruz. Daha sonra stopumuzu esneterek çıkartıyoruz. Diğer tarafla aynı işlemi yapıyoruz.
You're too slow.
Evet arkadaşlar, geri vites ampullerimizin montajını tamamladık. Stoplarımızı yerine taktık. Şimdi ikisini birlikte bir görelim nasıl yandığını.
Evet, bu şekilde gayet güzel bir aydınlatması var. Ben birazdan video fotoğraflarını da çekeceğim. Onları da ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Bulunduğumuz ortam biraz aydınlık. O yüzden çok fazla belli olmuyor. Bu şekilde kapağı da kapatayım. Oldukça aydınlık bir görüntüsü var. Videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi birazdan videonun sonuna fotoğraflarını eklerim ben. Oradan daha detaylı görebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Oh my God.